Genel tabloda da görüldü. Hemen hemen her yerde kırmızı renk hakim. Tem Otoyol Ok Meydanı katılımı Maslak Harp Akademileri Kavşağı arasında 10 kilometre hız var ortalama araçlarda. Bu bölüm 24 dakika sürüyor. Birinci Levent'li gişeler arasında da tablo aynı, 12 kilometre ortalama hız var. 7 dakikada geçiliyor bu bölümde. Köprüden sonrasında da Anadolu girişi Kavacık arasında 41 kilometre olduğunu görüyoruz ortalama hızın. Bu bölüm 4 dakika sürüyor. Kavacık Molla Gürani Viyadükü 34 kilometre ortalama hızla 4 dakika sürüyor. Diğer köprü hattı Zincirlikuyu Kavşağı Balmumcu arası 15 kilometre ortalama hız var. Burası 4 dakika sürüyor. Bu köprüden sonra da Boğaziçi gişeler Altunizade Kavşağı arasında 14 kilometre olduğunu görüyoruz ortalama hızın. Burası da 8 dakikada geçiliyor. Yine Anadolu yakasında Göztepe Kavşağı Yeni Sahra arası trafik sıkışmış. 15 kilometre ortalama hız var. Bu bölümde 7 dakikada geçiliyor. Avrupa yakasında Mecidiyeköy Bakırköy arasına bakalım. Hiç değişmiyor tablo. En fazla 10-12 kilometre ortalama hızlar görüyoruz. Mecidiyeköy Çağlayan Kavşağı arasında da 12 kilometre ortalama hız var. Burada da yolculuk süresi 8 dakika. Ve Mecidiyeköy'den Bakırköy'e ulaşmak ortalama olarak 8 kilometre ortalama hız sürüyor ve haritanın verdiği süre 2 saat 3 dakika. Defterdar Edirne Kapı Rami Caddesi arasındaki bölüme bakalım. Burada da trafik durmuş. 9 kilometre ortalama hız ancak var. 6 dakika sürüyor bu bölümde. Merter Kavşağı İncirli Kavşağı arasında da arabalar durmuş diyebiliriz. 4 kilometre ortalama hız var. Burası da 18 dakikada geçiliyor.